Fransa, Avrupa'nın yüzölçümü bakımından en büyük ülkelerindendir. Denizaşırı bölgeleri de dahil yaklaşık olarak altı yüz kırk bin altı yüz yetmiş dokuz kilometre kare yüzölçümüne sahip olan Fransa'da altmış sekiz milyon kişilik bir nüfusu bulunmaktadır. Resmi dili Fransızcadır. Para birimi ise iki bin ikiden beri Euro'dur. Öncesinde ise Fransız frangı kullanılmaktadır. Fransa, yarı başkanlık sistemiyle yönetilen üniter bir devlettir. Ayrıca Fransa'nın resmi bir dini yoktur, laik bir ulustur. Aşıklar şehri olarak bilinen Fransa'nın başkenti Paris, aynı zamanda ülkenin en kalabalık şehridir ve bir Ocak iki bin yirmi üç itibariyle yaklaşık olarak on iki milyon iki yüz yetmiş bin kişiye ev sahipliği yapmaktadır. Paris, Avrupa'nın önde gelen sanat, moda, gastronomi, finans ve diplomasi merkezlerinden birisidir. Avrupa ve Fransa'nın en çok yabancı turist ziyareti alan şehri Paris, Eyfel Kulesi, Louvre Müzesi, Notre Dame Katedrali ve Şanzelize Caddesi gibi önemli turistik ziyaret noktalarını bulundurmaktadır. Fransa, kuzeyde Belçika ve Lüksemburg, batıda Atlas Okyanusu ve Biskay Körfezi, güneyde İspanya ve Akdeniz, doğuda İtalya, Almanya ve Belçika ile sınırlarını paylaşmaktadır. Akdeniz kıyısı boyunca Akdeniz iklimi, Atlas Okyanusu kıyısında okyanusal iklim etkisi altında olan Fransa'da bitki örtüsü bölgeden bölgeye değişmektedir. Akdeniz iklimi bulunan bölgelerde meşe, maki ve kızılçamlar, okyanusal iklimin yer aldığı bölgelerde büyük yapraklı ormanlar bulunmaktadır. Ayrıca Avrupa'nın en yüksek dağı Fransa'da bulunmaktadır. Mont Blanc dört bin sekiz yüz yedi metre yüksekliği ile hem Fransa'nın hem de Avrupa'nın en yüksek dağıdır. Fransa her yıl milyonlarca ziyaretçiye ev sahipliği yapar ve her ziyaretçiye farklı bir şey sunar. Fransa'nın kültürel çeşitliliği kutlamalarında da kendini gösterir. Ülke her yıl birçok özel gün ve festivale ev sahipliği yapar. Bu özel günler ve festivaller Fransa'nın kültürünü ve tarihini yansıtır ve ziyaretçilere unutulmaz deneyimler sunar. Bu festivallere göz atmadan önce eminim ki çok şaşıracağınız Fransa'nın garip yasaklarına bir bakalım. Fransızlar yılda yaklaşık otuz bin ton salyangoz yerler. Reuters'e göre Fransızlar yılda yaklaşık otuz bin metrik ton salyangoz yiyor. Bununla birlikte Fransa'da yenen tüm salyangozların yaklaşık üçte ikisi Doğu Avrupa ve Balkanlardan geliyor. Yani Fransa'da salyangoz yediyseniz tabağınıza ulaşmak için uzun bir yol kat etmiş olmaları muhtemeldir. Klasik Fransız lezzeti Fransız mutfağının popüler bir parçası olmaya devam ediyor.
Canlı salyangozların yüksek hızlı trenlere binmek için bilete sahip olması gerekir. Fransız yasalarına göre Fransa'da kendi biletleri olmadan hızlı trende canlı salyangoz taşımak yasalara aykırıdır. Aslında beş kilogramın altındaki herhangi bir evcil hayvan ücretli bir yolcu olmalıdır. iki bin sekizde bir bilet müfettişi bir adamı trende salyangozları taşırken yakalayıp gerçekten para cezasına çarptırmıştır. Ülkenin sloganı Liberté, Égalité, Fraternité yani özgürlük, eşitlik, kardeşliktir. Ünlü slogan ilk olarak devrim zamanında ortaya çıktı ve bin dokuz yüz kırk altı bin dokuz yüz elli sekiz anayasalarına yazıldı. Günümüzde bu sloganı genellikle Cumhuriyet'in zaferini simgeleyen Marianne ile birlikte madeni paralarda, posta pullarında ve hükümet logolarında görebilirsiniz. Fransa'daki hukuk sistemi hala büyük ölçüde Napolyon Bonaparte'ın bin sekiz yüzlerde devrimden sonra medeni kanunda belirtilen ilkelerine dayanmaktadır. Birinci Dünya Savaşı'nda kamuflajı ilk kez kullanan Fransız ordusudur. Kamuflaj kelimesi Fransız orijinli sahneyi telafi etmek anlamına gelen fiilden gelmektedir. Bunun nedeni Fransız ordusunun bin dokuz yüz on beşte özel bir kamuflaj birimi yaratan ilk kişi olmasıdır. Silahlar ve araçlar kamuflajcı adı verilen sanatçılar tarafından boyanmıştır. Fransız okul kafeteryasında ketçap olması yasa dışıdır. Fransa'da bulunan okulların kantininde ketçap bulundurmak yasaklanmış durumda. Bu yasağın nedeni ise sağlık gerekçelerinden çok ketçapın Fransız yemek kültürüne uygun olmaması olarak gösteriliyor. Domuz sahipleri domuzlarına Napolyon adını koyamazlar. Bu gerçeklikten daha fazla efsane gibi görünüyor ama yine de dahil etmeye değer. Eski İmparator Napolyon görünüşe göre bu yasayı alay konusu olmamak için koydu. Tuvalet kağıdına veya herhangi bir kağıda bir çek yazabilirsiniz. Banka müdürünün bunu kabul etmeyi reddetmediği sürece geçerli sayılacaktır. Fransız yasaları çok fazla sigara içiyorsanız veya futbolla çok ilgileniyorsanız boşanmanıza izin verir. Fransa'nın yasası eşlerin sadık olmalarını zorunlu kılar. Ancak sadakat aynı zamanda entelektüel olabileceği gibi aşırı sigara içmek, çok fazla futbol oynamak gibi boşanma sebepleri de olabilir. Fransa'da bin sekiz yüzden iki bin on dört yılına kadar kadınların pantolon giymeleri yasaktı. bin sekiz yüz yılında kadınların ahlaka aykırı davrandıkları ve erkeklere benzedikleri düşüncesinden hareketle pantolon giymeleri yasaklanmış. bin sekiz yüz doksan iki ve bin dokuz yüz dokuzda bu ilginç kanun biraz gevşetilerek ata veya bisiklete binmenin zorunlu olduğu durumlarda gerekli makamlardan izin almak kaydıyla kadınların pantolon giymelerine izin verilmiş. Lakin özellikle altmışlı yıllarda Amerikan modasından etkilenen Fransız kadınları yasağı dinlememiş ve pantolon giymeye başlamış. Bugüne kadar bundan kimse ceza almamış. Fakat iki bin on dörtten önce sokakta polis pantolonla dolaşan bir kadın gördüğünde ceza kesebilirmiş.
Fransızca dünyada en çok konuşulan beş dilden birisidir. İngilizceden sonra en çok öğretilen dillerden birisi olan Fransızca, ayrıca dünyada yetmiş beş milyondan fazla kişinin ana dildir. Kanada, İsviçre, Lüksemburg, Belçika gibi birçok ülkenin resmi dili Fransızcadır. Afrika'da milyonlarca insanın ana dildir ve Afrika'daki Fransızca konuşan insan sayısı Fransa'da Fransızca konuşan insan sayısından fazladır. Ayrıca dünyanın en hızlı yaygınlaşan dillerinden birisi de Fransızcadır. iki bin elli yılına kadar yedi yüz elli milyon insanın Fransızcayı konuşması bekleniyor. Fransa'da bin yedi yüz kırk sekiz bin yedi yüz yetmiş iki yılları arasında patates yetiştirmek ve tüketmek yasaktı. Avrupa on sekizinci yüzyılda vebanın kaynağını patates olarak görüyor ve bu sebzeyi sadece domuz yemi olarak kullanıyorlarmış. Ayrıca patatesi nasıl pişirecekleri hakkında hiçbir şey bilmediklerinden kabuğuyla veya çiğ olarak tüketiyorlarmış. Bu yüzden hazımsızlık gibi problemler ile karşılaşmışlar. Bu sebepten dolayı bin yedi yüz kırk sekiz yılında Fransa'da patates üretim ve tüketimi yasaklanmış. Bunun üzerine parlamento bin yedi yüz yetmiş iki yılında bu yasağı kaldırmış. Ama halk bu kez de patatesi ekmek yapmak için gerekli gluteni içermediğinden dolayı burun kıvırmış. İnsanoğlu nankör maalesef. Fransa'da merhaba veya lütfen demezseniz kahveye daha fazla para ödüyorsunuz. Kulağa garip gelebilir ama doğru. Fransızlar günlük konuşma dilinde kibar hitabet sözcüklerinin kullanımına oldukça önem veriyorlar. Fransa'daki bazı kahve dükkanlarında siparişinizi verirken günaydın veya lütfen gibi sözcükler kullanırsanız fiyat dörtte bire kadar düşüyor. Yok eğer demezseniz normalin birkaç katı ücret ödüyorsunuz. Türkiye'de de bu uygulamayı görmek ister miydiniz? Yorumlarda belirtin. Dünyada araba plakasını kullanan ilk ülke Fransa'dır. on dört Ağustos bin sekiz yüz doksan üç yılında Paris Emniyet Müdürlüğü tarafından çıkarılan genelge ile birlikte tüm motorlu taşıtlarda metal bir plaka olması ve bu plakada araç sahibinin adı soyadı, adresi ve ruhsat bilgilerinin olması zorunlu hale getirilmiş. Kurallar bin dokuz yüz üçte yürürlüğe girmiş ve o günden sonra bu kural bütün dünyaya yayılmış. Fransa, süpermarketlerin yiyecekleri çöpe atmasını yasaklayan ilk ülkedir. Şimdi gurur duymanız gereken bir Fransız gerçeği. Şubat iki bin on altıda Fransa, süpermarketlerin satılmayan yiyecekleri atmasını veya yok etmesini yasaklayan dünyadaki ilk ülke oldu. Mağazalar artık yiyecek fazlasını gıda bankalarına ve hayır kurumlarına bağışlamak zorundadır. dört bin üç yüz beş fit kareden daha büyük süpermarketler son kullanma tarihine yaklaşan kaliteli yiyecekleri bir araya getirirken, yakalanan süpermarketler yetmiş beş bin euroya kadar ağır para cezaları veya iki yıl hapis cezasıyla karşı karşıya. Ayrıca tüm Fransız süpermarketlerinin çöplük karıştıran kişilerin çöp bidonlarında yiyecek aramasını önlemenin bir yolu olarak yiyecekleri imha etmeleri de yasaklanmıştır.
Fransız gastronomisi iki bin on yılında UNESCO Dünya Mirası statüsüne layık görüldü. Fransa, iki bin on yılında UNESCO tarafından insanlığın somut olmayan kültürel mirası listesine eklenen yemekleriyle ünlüdür. on yedinci yüzyılda François Pierre La Varenne ve Marie-Antoine Carême Fransız mutfağını diğer kültürlerin etkisinden arındırmak amacıyla Fransız mutfağının temellerinden hareket ederek günümüz Fransız gastronomisinin temellerini atmışlardır. Ayrıca Fransız halkı için peynir önemli bir yere sahiptir. Fransa'da yasalarca koruma altına alınan elliden fazla ve toplamda bini aşkın peynir çeşidi bulunuyor ve neredeyse her bölgenin kendine özgün bir peynir çeşidi var. Fransız mutfağının başta gelen kahvaltı yiyeceği kruvasan, sabahları kahvaltılarını kısa tutmayı seven Fransız halkının en önemli lezzetlerindendir. Soğan çorbası yoksul yemeği olarak adlandırılıyor olsa bile Fransa'nın en çok bilinen ve sevilen çorbasıdır. Bir animasyon filminin ismine de konu olan Ratatouille, ülkenin en değerli sebze yemeklerindendir. Haşlanmış sebzelerden oluşan bu yemek, yöresel peynir, otlar ve baharatlarla sevenlerine ikram edilmektedir. Fransızlar her yıl ortalama on bir milyon kadeh şarap içiyorlar. Tabii ki Fransa sadece mutfağıyla ünlü değil, aynı zamanda dünyanın en iyi şaraplarından bazıları da burada üretiliyor. Dünyadaki tüm ülkeler arasında Fransa en çok şarap tüketen ikinci ülkedir. Toplamda Fransızlar yılda yaklaşık yirmi beş milyon hektolitre şarap tüketiyor. Yaklaşık otuz milyon hektolitre tüketen Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra ikinci sıradalar. Şarap, Fransızların günlük yemek rutinleri arasında en çok tüketilen içeceklerden biri. Fransızlar için öğle ve akşam yemeklerinin yanında şarap olmazsa olmazdır. Fransız halkının vazgeçilmezlerinden olan şarap, ülkenin zengin şarap kültürü sayesinde farklı bölgelerde birbirinden farklı tatlarda şarapları deneyimlemek mümkündür. Daha önce de bahsettiğim gibi Fransa en çok şarap üreten ülkelerden birisidir ve aynı zamanda yanında peynir tüketimi de oldukça fazladır. Bu yüzden kendisine özgü kırk beş çeşit farklı peyniri bulunmaktadır. En ünlü peynirlerinden birisi de Roquefort peyniridir. Fransa her yıl birçok özel gün ve festivale ev sahipliği yapar. Bu özel günler ve festivaller Fransa'nın kültürünü ve tarihini yansıtır. Aynı zamanda ziyaretçilere unutulmaz deneyimler sunar. Örneğin Cannes Film Festivali Mayıs ayında yapılan ve Fransa'nın önde gelen festivallerinden biridir. İsmini Cannes şehrinden alan bu festival, dünyaca ünlü Hollywood yıldızlarının katılımı ile gerçekleşir ve Altın Palmiye ödülleri de dağıtılır. Fransa'da coşkuyla kutlanan bir diğer gün Bastille Günü olarak bilinen on dört Temmuz'dur.
Bugün Fransız devriminin temelini hazırlayan Bastille baskınının yapıldığı gündür. Askeri geçit töreni, konserler, danslar, havai fişek gösterilerinden oluşan bayram, Fransız halkının birliğini temsil eder. Müziğe önem veren Fransa'nın bir de müzik şenliği bulunmaktadır. Müzik şenliği, yılın en uzun günü olarak bilinen yirmi bir Haziran'da profesyonel ve amatör katılımcılar ile birlikte büyük bir coşku ile kutlanır. Modanın kalbi Paris'te düzenlenen Paris Moda Haftası, ülkenin en çok dikkat çeken etkinliklerinden bir diğeridir. Birçok ünlü marka ve ismin katıldığı bu etkinlik modaya yön verir. Fransa'nın her köşesinde tarih ve sanata rastlamak mümkündür. Tarihine önem veren bu ülkede geçmişten günümüze kadar ayakta kalmış birçok yapı ve eser bulunmaktadır. Fransa'yı ziyaret etmeyi düşünenlerin mutlaka uğrayacağı noktalardan birisi Paris'tir. Eyfel Kulesi, sayısız turistin ilgi noktası haline gelmiştir. İsmini mimarı Gustave Eiffel'den alan bu kulenin ilk başta geçici olarak yapılması planlanıyordu. Ama Eyfel Kulesi zamanla şehrin simgesi haline aldı. Geceleri şehri aydınlatan ışıkları ile başka bir yerde görülmeyecek bir deneyim sunan Eyfel Kulesi, Paris'in ışıklar şehri unvanını kazanmasında önemli katkıları olmuştur. Ayrıca Fransa, dünyanın en büyük sanat müzesine sahiptir. Dünyaca ünlü Mona Lisa portresinin bulunduğu ve içerisinde sayısız önemli eser barındıran Louvre Müzesi, Fransa'nın en gözde ziyaret noktalarından birisidir. Eski çağlardan kalma heykeller ve portreler, dünya tarihi hakkında birçok önemli bilgi içerir. Louvre, tarih ve sanat severlerin en sık ziyaret ettiği mekanlardan birisi olup, Fransa'nın en çok turist ağırlayan müzesidir. sekiz farklı bölümden oluşan Louvre Müzesi koleksiyonu, sadece otuz beş bini gösterime sunulan üç yüz seksen binden fazla sanat eserine ev sahipliği yapmaktadır. Bu müze o kadar büyük ki her bir sanat eserine otuz saniye bakmak isteseniz tüm müzeyi gezmeniz yaklaşık yüz gününüzü alır. Ayrıca bu müzedeki tüm sanat eserlerinin yüzde altmış altısını Fransız sanatçılar oluşturmuştur. Görülmeye değer ve ihtişamı ile turistleri büyüleyen bir diğer yapı da Notre Dame Katedrali'dir. İlk gotik katedrallerden birisi olan bu yapı Meryem Ana'ya ithafen inşa edilmiştir. Turistik bir mekan olarak kullanılan Notre Dame, halen günümüzde Roman Katolik Kilisesi olarak faaliyet sürdürmektedir. Champs-Élysées Street, yani diğer adıyla Şanzelize Caddesi veya Şanzelize Bulvarı, adını Yunan mitolojisinde cennet olarak belirtilen Elysion ovalarından almaktadır. Paris'in en ünlü caddesi olarak gösterilmektedir ve dünyaca ünlü markaların mağazaları bu cadde üzerinde bulunur.
Zafer Takı, Charles de Gaulle Meydanı'nın tam ortasında yer alır ve on iki caddeye yol verir. Bu caddelerden birisi de Şanzelize Caddesi'dir. on sekiz Şubat bin sekiz yüz altı tarihinde Napolyon Bonaparte'ın askerlerine seslenerek bu cadde üzerinde bir zafer takının yapılmasını istedikten sonra bu görevi Fransız mimar Jean Chalgrin üstlenmiştir. Zafer Takı'nın içerisinde Birinci Dünya Savaşı'nda ölen askerler için meçhul askerler mezarı bulunmaktadır. Sen Nehri Fransa'nın ikinci en uzun nehridir. Sen Nehri hem turistik hem de ticari anlamda Fransa için oldukça önemli bir nehirdir. Nehir Paris'i ortadan ikiye bölmektedir ve sadece Paris üstünde otuz yedi köprü bulunmaktadır. Çocukluğumuzda hayallerimizi süsleyen çizgi film karakterlerinin canlandığı ve yaşadıkları yer olan Disneyland, Paris'in doğusunda Marne-la-Vallée kentinde bulunuyor. Çocuk yetişkin demeden herkesin mutlu vakit geçirilebileceği eğlence parkı, Paris'te en çok ziyaretçi çeken noktalardan birisi. Düzen ve asaletin bir araya geldiği noktalardan birisi de Versailles Sarayı'dır. Şimdilerde müze olarak kullanılan sarayda eskiden asiller yaşıyordu. Saray çok büyük olduğundan dolayı sadece küçük bir kısmı ziyaretçiye açıktır. İlk olarak on üçüncü Louis için yapılmış bir avcı evinden ibaret olan bu saray, on dördüncü Louis tarafından daha sonra Paris'in yirmi kilometre dışına yaptırılıp Fransa'nın mahkemelerini ve yönetimini buraya taşımıştır. Videomuzun sonuna geldik. Sizlere çok daha fazla ve kaliteli belgeseller üretebilmemiz adına videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilir, aynı zamanda bizlerin daha birçok belgesel severe ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca sol tarafta internet kafede yaşayan insanların bol olduğu ilginç zıtlıklar ülkesi Japonya'ya dair ülke belgeseli yer alıyor. Sağdaki oynatma listesi ise sizler tarafından en çok beğenilen videolardan oluşmakta.